Evet arkadaşlar, köy yapma aşamalarım devam ediyor. Biliyorum bu köyden haberiniz yoktu. Şimdi karşı köye geçiş amaçlı bir tünel yaptım. Görüyorsunuz. Kardeşimle yaptık bunu. Hatta şöyle direkt hızlıca gideyim şuraya. Yerleri tamamen akasya tahtasıyla kaplayacağız arkadaşlar. Şimdi köyü göstereyim şöyle. Evet, görüyorsunuz. Buraya farklı farklı muhafızlar yaptık. Bir sürü demir golem koyduk arkadaşlar. Hatta bakın bir tanesi şurada var. Bir tanesi, bakayım bulabilirsem göstereceğim. Bir tanesi de şurada. Diğerleri de bu kısmını koruyor. Burası da bayrak olan yerler özel mülk. Özel mülk. Yani anladınız. Bayrağı da Türk bayrağını yapmaya çalıştık arkadaşlar. Olmadı. Ama ben nasıl Türk bayrağı yapılır onu öğreneceğim. Minecraft'ta yapacağım. Evet, bir tane golemimiz de burada. Diğer golem de şuralarda bir yerlerde mi geziyordu? Yok pardon. Şeyde geziyor. Diğer köyde geziyor, tamam. Buraya düzlük bir alan yaptım. Buraya kraliyet yapacağım. Kraliyet sarayı. Evet, görüyorsunuz burası da tünelimiz. Çok güzel oldu bence arkadaşlar köyümüz. Yani ben açıkçası çok beğendim. Evet, golemlerimizin diğeri de buradaymış da. Şu golem niye boşu boşuna orada geziyor? Sen niye orada geziyorsun? Sen niye orada geziyorsun? Arkadaşlar yani köyümüzde karakol falan da yaptık. Market yapmayı düşünüyorum. Evet, görüyorsunuz burası da cezaevi. Burada korumalar var ama şu an cezaevinde hiç kimse yok. Çünkü bence birisinin olmasına gerek yok arkadaşlar. Değil mi? Yok aslında. Şu tarım yerlerini biraz düzenlemeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok kötü gözüküyorlar. Yani bu saçma değil mi? Aa, tarım şey. Oo. Dur bakayım, seni kurtaracağım. Köyümüzde delik deşik yerler olmasını istemiyoruz. Sen düşmeden seni biz oradan alalım. Sen niye oradasın mesela? Buraya creeper falan mı geldi? Yok, creeper'lık bir yerde benzemiyor. Gel. Çıkarsın oradan artık. Şöyle yapalım istiyorsan. Çıkarsın. Yani çıkabilir herhalde buradan. Evet.
Buraya zaten bir merdiven yaptım. Orayı kapatacağım. Oraya kapatıp market yapmayı düşünüyorum. Evet, köyümüz buraya kadar devam ediyor. Buraya da bir aquapark falan tarzı şeyler yapmayı düşünüyorum. Zaten burası denizin yanı. Hatta bir tatil, otel falan yeri de yapabilirim. Çok da güzel olur bence. Bu köye sizce başka neler yapmalıyız? Söyleyin, yapayım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı da falan unutmayın arkadaşlar. Sadece 77 aboneyiz yani. Bunu bir 80'e çıksın, 80'den 100'e çıksın. Değil mi?